Sen bana ihanet ettin. Senin için ağlarken öyle ağlamışım ki gözlerim morarmış, kirpiklerim morarmış ve yara kaplamışlar. Sen bana ihanet ettin. Senin için yazan ellerim varken sözleri, sözleri yazarken haddimi aşmıyordum. Belki eksik bırakırım diye seni. Ama sen beni eksik bıraktın. Biraz sevgiden, biraz sensizlikten. Öyle eksik bıraktın ki aciz oldum, yetim oldum ve öksüz kaldım. Sen bana ihanet ettin. Bütün sabah seni bekledim. Öyle beklemişim ki kapılarım bir daha kapanmadı ve rüzgar bir daha esmedi ve öyle kaldım. Sen bana ihanet ettin işte. Tüm gece yıldızlara seni sordum. Alay ettiler, güldüler. Sen bana ihanet ettin. İhanet.